Maç başladı konuk Göztepe'nin vuruşuyla. James'e doğru Gradel. Ceza sahasında tehlike büyüyor. Şut pozisyonu dışarıya. Son anda bir müdahale olduğunu tespit ediyor Burak Şeker. Acun ceza sahasında kafa gol top ağlarda. Nefis orta top ağlarda. Sivasspor bir sıfır öne geçiyor. on birinci dakika mücadelede. Pas biraz kısa kaldı. Halil kaptı şimdi pas ceza sahası. Yavuş gol pozisyonu, kaleci kurtardı. Bu arada Muammer'in sakatlığı var. İşaret geldi. Sert orta kafa. Yakın mesafe. Erkan ceza sahasında Beykan yükseldi. Kafayla Jahovic'e doğru topu indi. Şut gol top ağlarda. Halil mükemmel gol attı. bir bir oldu maç. Sivas'ta elli birinci dakika. Halil Akbunar topun gelişine çok sert vurdu. Göztepe Sivas'ta beraberliği yakaladı kaptanıyla. Taç atışı şimdi kullanıldı. Hakem faul tespit etti. İşaret geldi şimdi ceza sahasına. Kafa direkten döndü top. İkinci pozisyon gol! Goutas bir kez daha sahnede. Top ağlarda Sivasspor öne geçiyor bir kez daha altmış altıncı dakika. Dimitrios Goutas, Yunan oyuncu bir kez daha sahnede. iki bir oldu maç. Kayode gitti. Kayode sokuldu ceza sahasına. Hakem oyunu durdurdu. Kayode sarı kart gördü. Maçtaki ilk sarı kart bu. İnceleme var. V A R odasında bir potansiyel kırmızı kart. Burak Şeker. Direkt kırmızı kart. Sarı kart yok dedi maçın hakemi. Direkt kırmızı kart. Sivasspor on kişi. Ceza sahasına girme çabasında Murat yerde. Bir aldatmaya yönelik hareket tespit etti. Ve sarı kartı çıkardı.
Soner şimdi buluşu topla, nefis paslaşmalar. Pas yerden uzak direğe şut ve gol, top ağlarda. Top ağlara gidiyor, Beykal atıyor değerli seyirciler. Beykal'ın golü. seksen dördüncü dakika. Göztepe. Göztepe beraberliği yakaladı Beykal'la. Sivasspor iki, Göztepe iki. Maç bitti. Sivas'ta Sivasspor iki, Göztepe iki maç skoru.